Agniyaya arzı hacet etme müstağni bulun, İhtiyacını söylemektir şahsı edna gösteren. Kibir en büyük suçlardan biri. Mütevazı olanı rahmet-i Rahman büyütür der ya şair. Cihanın nimetinden hisse ümmidin götür ruhi. O denlu talibi var kim ne sana ne bana artar. Dünya nimetlerinden bir şey istemekten vazgeç. Bu seni küçültür. Başını belaya sokar. Ham zeytini kim ne yapsın diyor. Zeytini ele almaktan maksat yağdır diyor. Yağı yoksa zeytinin ne kıymeti var? Aşktan haberi olmayan, yanışı olmayan, muhabbetten yoksun olan insan geviş getiren öküzden farklı değildir demeye gelir.
Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Bu defa murat kavramı üzerinde biraz durmak istiyorum. İrade etmek, talep etmek. İradeden geliyor zaten murat. Muradın nedir derler ya. Müritler vardır, muratlar vardır. Tasavvuf terbiyesi içinde. Müritler irade eden, isteyen, kavuşmak isteyen, efendim bunun için hayatını değiştirmeyi göze almış, hatta şeyhine tabi olmuş, irade sahibi, isteyen manasına gelir. Murat istenilendir. O çekilir, arzu edilir, sevilir. Kendisi de irade ederek yardım ederse yolculuğu hızlanır diye anlatır tasavvuf erbabı. Yani kelime hatırda kalsın diye bunları söyledim. Murat üzerine bir iki gazel, birkaç şairden Murat redifli gazellere rastladım ve doğrusu çok lezzetli, çok manidar göründü. Bunlardan biri Sultan Fatih merhum, biri de Nabi merhum. Her ne kadar her ikisinin de bu redif üzerine yazdıkları eserler hayli çoksa da çok fazla şiirle bu videolarda sizinle buluşmak doğru olmayacağından bir özet tasarladım. Murat Redifli gazelinde Nabi merhum'dan iki beyt arz edeyim. Her zaman söylemişimdir. Yani bizi takip edenler, bizimle konferanslarda, programlarda bir şekilde tanışanlar, mülaki olanlar bilirler ki ben ne zaman Nabi Divanı'nı elime alsam şöyle bir üç beş dakika mesai sarf ettikten sonra ilk defa karşılaşmış heyecanı veren birkaç söze, beyte mutlaka rastlarım. Çok zengin, doyurucu, efendim oldukça da hacimlidir zaten Nabi Divanı. Divanlar arasında çok özel bir yeri vardır. Bir defa özel bir üslup sahibidir. Taklit edilen, takip edilen, bir ekol sahibi, onu takip eden bugüne kadar uzanan, bugün dahi mevcut olan şairler var. Murat Redifli Gazeli birden fazla, üç tane gazeline rastladım. Bir beyti şöyle söylemiş Üstad: Anda istina var ama bunda zülli bendegi.
Nabiya terki murad et, mekten ahsendir murad. Tek meselemiz, kullandığı lisan pek öyle hafif olmaz. Oldukça ağdalı ve zor, ağır bir Türkçe kullanır. Zaten onun için Türkçeden Türkçe'ye tercüme dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Dikkatle bir kere daha ben okuyayım, siz de o dikkatle bir bakın. Anda istina var ama bunda zülli bendegi nabiya terki murad etmekten ahsendir murad. Dediği şu, muradı terk etmekten daha güzeldir murat sahibi olmak. Ahsen, hatta daha güzel değil, en güzel. En güzel için ahsen denir. Yani bu ismi mübalağa, ismi tafdil dediğimiz bir tarz. İstemek neden güzel olsun? İstememek değil miydi tavsiye edilen? Şöyle bir kaide var. Şair Necip Fazıl merhumun şeyhinin şeyhi olan Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri, bu bana lazım değil diyen rahat eder demişti. Bunu da defalarca çeşitli vesilelerle anlattık. Bu defa tersine bir şey söyleniyor gibi. İstemek iyidir, murat sahibi olmak iyidir. Ciddi bir ayrım var. İstediğin şeye bağlı olarak bazen istememek, bazen istemek kıymetli. Mesela dünya makamı, mevkii, şöhreti, serveti söz konusuysa bu bana lazım değil dediğin zaman elbette rahat. İstina deriz bu hale. İstina, zenginlenme diye günümüz Türkçesine getirilebilir. Yani fakire istina yaraşır. Bu bana lazım değil, ihtiyaç duymuyorum filan. Sırtını dönmek, talep etmemek, kim istiyorsa ona verilsin demek. Agniyaya arzı hacet etme müstağni bulun, ihtiyacını söylemektir şahsı edna gösteren der şair. Zenginlere ihtiyacını söyleme, müstağni bulun, istina et, bana lazım değil de ihtiyacını söylemek kişiyi düşürür. Şahsı edna gösteren, ihtiyacın söylemektir şahsı edna gösteren. Genel kural bu. Peki burada ne denilmek istenmektedir? İstemek iyidir. İstediğin şey ilimse, maneviyatsa, manen tekamül etmeyi istiyorsan, alimden veya ariften, yani mideyi değil, kafayı veya gönlü doyuracak bir şeyin peşindeysen, orada istemek öne geçer. Anda istina var ama bunda zülli bendegi dediği o. Yani orada istina var. Yücelirsin, gözde büyürsün, hürmet görürsün falan ama istina edince bunda züllü istina, yani iniş. Bunda züllü bendegi, düzeltiyorum yanlış söyledim. Züllü bendegi, yani kulluk aşağılığı var, e, tevazu var. Yani aczini itiraf var ve o yüzden kıymetlidir. Tabii istenen şey ilim veya irfan ise bu böyle. Şimdi burada temel bir ahlak umdesini hatırlamakta, bir prensibi hatırlamakta, altını çizmekte fayda var.
Kibir en büyük suçlardan biri. Yani küfürden sonra sorulsa bir insanın en büyük suçu ne? Kibir herhalde o söylenir. Muhakkak insanı mahveden, helake götüren, hem dünyevi hem uhrevi rezil eden bir şey. Kibir çok büyük bir hastalık, kalp hastalığı, mutlaka kurtulmak lazım. Buna çok işaret eder maneviyat büyüklerimiz. Ama bunun zıddı var. Tezellül. E, o da suç. Yani aşırı tevazu, bir diğer adı temellukdur onun. O da suç. Yani hatta kibrin gizlenmiş halidir denir ona ve en tehlikeli kibir tevazu şeklinde görünendir diye de işaret edilir. Dolayısıyla karşımızdakinden kendimizi büyük görsek suç, sürünsek yine suç. Kibir de tezellül de suç. Ama bu tezellülün çirkin olması, merdut olması, beğenilmemesinin bir istisnası var. Hatta iki, iki istisnası var. Tabibe ve muallime karşı tezellül lazım. Yani aşırı tevazu sahibi olmak, tabip karşısında ve muallim karşısında. Şifaya vesile olması umulan hekim veya ilim talep ettiğin kişi karşısında gerekli. Orada e, istina olmaz. İşte bu bana lazım değil, ben onu, onu biliyorum, ne bileyim efendim. Yani doktor ben hastayım ama yani öyle çok da fazla müdahale etme yani filan olmaz. Orada adamın elinde neşter var. Hiç öyle e, hava atmaya gelmez. Aman doktor diyeceksin yani. İlimde de hocadan ilim talep ederken, bir şey öğrenirken boynunu bükeceksin, eğileceksin. İşte burada anlatılan bu. Anda istina var ama bunda züllü bendegi. Yani istemiyorum, müradı terk ettim, bana lazım değil dediğin zaman istinadır, seni yüceltir ama sana öyle bir şey tavsiye ediyorum ki diyor, burada istemek güzeldir. Züllü bendegi çok kritik bir kavram. Yani kulluğunu hatırlatan, mütevazı olanı rahmet-i Rahman büyütür der ya şair. Yani Allah için eğilirsen, inersen yücelirsin. Her yerde değil yani. İstenen şey dünyaya dairse istina et. Cihanın nimetinden hisse ümmidin götür ruhi. O denlu talibi var kim ne sana ne bana artar dediği zaman Bağdatlı Ruhi şunu kastediyor. Dünya nimetlerinden bir şey istemekten vazgeç. Bu seni küçültür. Başını belaya sokar. Çok isteyen var, rakiplerin olur, düşmanların olur, huzurunu kaybedersin diyor kendisine. Evet, istinanın yeri bu. Makam, mevki, servet, şöhret filan. Fakat ilim, irfan talebi söz konusu olduğunda ne kadar insen, ne kadar tevazu etsen, has adıyla söyleyelim, tezellül, beytte geçen kavram da o, etsen o kadar kazanmış olursun. yirminci yüzyılda vefat eden şairimiz Fenni merhum da bunu ne kadar güzel ifade ediyordu. Bit tezellül haki payi pire yüz sür ma gibi, i'tilayı kadrise maksut eğer tuba gibi. Yani bizim çok zor anlattığımız şeyleri şairde gayet kolay, böyle tereyağından kıl çeker gibi Fenni merhum ortaya koyuveriyor, insanı şaşırtıyor. Bir tezellül, haki payı pire yüz sür ma gibi, itilayı kadrise maksut eğer tuğba gibi. Pirinin kapısına diyor, tezellül içinde tam bir tevazuyla yüzünü sür, eğer itilayı kadrise, derecenin yükselmesi ise maksut eğer tuğba gibi. Tuğba cennet nimetlerinin merkezi olan bütün cennet nimetlerinin bağlı olduğu ağacın, cennet ağacının adı. Öyle yükselmek istiyorsan tam tevazuyla pirinin kapısına yüz sür diyor. Denilmek istenen işte tam da bu. Yani bu bana lazım değil demek, istina sahibi olmak, efendim istemiyorum demek güzel ama mevzu ne? Yani hangi nimete karşı, hangi devlete karşı bunu söylüyorsun? Yeri, yerinde olmazsa insanın helakine sebep olur. Tam yerinde olduğu zaman da hem dünyasının hem ahiretinin saadetine vesile olur. Aynı gazelde şöyle bir değere, şöyle bir mevzuya temas etmiş Fenni merhum. Dil midir ol dil kola, mahrume suzı tabı aşk. Kim alır zeytunu hamı, deste revgandır murat. Arzusu, yanışı olmayan, efendim, ateş bulunmayan gönül, gönül müdür diyor. Ham zeytini kim ne yapsın diyor. Zeytini ele almaktan maksat yağdır diyor. Yağ yoksa zeytinin ne kıymeti var? Yani aşkı olmayan, arzusu olmayan, yanışı olmayan gönlü, enerjisi bulunmayan pil gibi kabul etmiş. Enerjisi olmayan pil çöp olur. Bir kıymeti yoktur. Yani içi boş olan efendim canlı cenaze gibi yani. Yaşıyor görüntüsü var ama o sadece bir organizma diyor. Ki şair bu noktada lezzeti aşka alıştırsın dimağın merd olan, yoksa gavı mişe benzer paresadan çok ne var derken de buna benzer bir şey söylemişti. Aşktan haberi olmayan, yanışı olmayan, muhabbetten yoksun olan e, insan geviş getiren öküzden farklı değildir demeye gelir. Yani şair burada gayet net söylüyor. Nabi merhum bir başka gazelinde, yine Murat Redifli gazelinde, acze hamletmek hisali afvu hilmi cehildir, lezzeti asayişi dildir müdaradan murat. Valla sevgili izleyicilerimiz, bu zahmeti göze alır mısınız bilmem. Yani siz, size nasıl gelir bilmem ama benim yaptığımı yaparsanız, yani bunu bir eğlence olarak benimser, bu zahmete, bu zahmeti irade ederseniz, yani yine murat kavramındayız yine, ben bu zahmeti çekerim derseniz karınız çok olur. Okuduğum beytte tabii her kelimenin manasını ayrı ayrı düşünmek, lügat karıştırmak ve sonra üstüne epey bir zihin mesaisi yapıp montajlamak falan gerekiyor ama ettiğinize de değiyor. Bakın ne kadar güzel bir mana söylemiş şu beytte. Bir kişinin diyor hasleti, huyu, ahlakı affetmek, efendim ayrıntılara takılmamak, kusur görmemek ise bunu onun aczine yüklemek, yani acizliğinden böyle yapıyor demek büyük hatadır diyor. Acizlikten değil diyor. Bu kafam rahat olsun diye aslında diyor, yani bir e, armudun sapına, üzümün çöpüne takılmamak, huzursuzluk yaşamamak için e, eteğine taş toplamıyor. Sen bunu yanlış anlama diyor. Acizliğinden değil, kereminden dolayı müdara etmektedir diyor. Şimdi müdara kavramı üzerinde de durulmalı. Müdara, idare etmek. Büyük şair Hafız-ı Şirazi, Şirazlı Hafız, Farsça bir beytinde insanlar ve uluslararası ilişkileri gayet güzel formülize etmiş. İki cihan huzuru sığdı iki kelama, dostlar ile mürüvvet, düşman ile müdara diye Türkçe'ye tercüme edildi. Tefsiri indü harfest, asayişi dükiti, tefsiri indü harfest, ba dositan mürüvvet, ba düşmenan müdara. Orijinalde bu. Yani dostla mertçe konuş, düşmanı idare et diyor. İdare etmek ne demektir? Yüzüne gülersin, noksanını görmezsin, yüzüne vurmazsın, idare edersin, hoş tutarsın yani filan. Ancak hepsinin dışında bir şairimiz bize Hazık Mehmet Erzurumlu ve Erzurum müftüsü olan Hazık Mehmet diyor ki: var iken derler müdara cengü gavgadır abes, düşmeni be tıynete amma müdaradır abes. Müdara etmek imkanı varken kavga etmek yersizdir. Lüzum yok, kendini yormaya hacet yok ama öyle insanlar var ki onları da idare ettiğine bile değmez. Peki ne yapalım? Hiç karşılaşmamak, yüzüne bakmamak, yani onunla aynı ortamda bulunmamak için elinden geleni yapmak en karlısıdır diyor. Vesselam.
Katılım Evim, Hayati İnanç'la Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?